Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce bayağı uzun bir kayıt almıştım ve kayıt tamamlanmamış. Yani kayıt silinmiş, nasıl olmuşsa program kaydetmemiş. Neyse. Şuradan crafting'imizi alalım. En son akşam olmuştu. Yemek falan pişirmiştim. Dur hatta şu etleri de pişireyim. Kusura bakmayın böyle bir sorun olduğu için. Ama yani bilmiyorum, yoruldum bir yeni video atmaktan. Az önce 3-4 kere yeni video atmaya çalıştım. Uzun süre video gelmemesinin sebebi de biraz işlerimin olması. Lan. Neyse işte, bundan sonra daha sık video getirmeye çalışacağım. Lan oğlum bu yine pişmemiş. Neyse daha sık video gelecek, ondan emin olun. Galiba gündüz oldu. Bakalım. Lan bir türlü değişti. Yo, olmamış. Bu arada saçma bir bilgi ama crafting table'ın altı normal tahta gibi. Tam şurada zombi var bak. Neyse arkadaşlar, videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bunlar videolarımın öne çıkması için önemli şeyler. Hem beni de mutlu etmiş olursunuz. Zaten 3-4 kişi abonelikten çıkmış en son baktığımda. Bu beni üzdü ama sorun yok. Ne de olsa biri gider, diğerleri kalır. En azından hani 1-2 aktif izleyicim var ya, o önemli benim için. Umarım ileride daha da çok şey yapabilirim. Aboneye sahip olabilirim. Sabah bekleyene kadar. Şu fırının orayı boş bırakayım. Hala gündüz olmamış ya.
Ben o zaman sabahın olmasını bekleyeyim, bir bakayım. Aa, oluyor zaten ya, tamam. Yavaştan tezgahı toplayalım. Vay be. Gün doğumu. Elime bir şey battı. Bir dakika. Ha, tamam. Kalem ucuymuş, bir şey yok. Kalem ucu ne geziyor diye sorma. Benim odamda gelip kara delik de bulabilirsin. Bakın şimdi hareketi kesin. Ya olmadı. Neyse. Lan. Ha, şunu tişört sandım bak, tam şu şekil bir açıyla. Ya aman tutturamadım az önceki açıyı da. Tişörte benzettim. Videoyu geri sarıp bakarsınız ya da ben şizofrenimdir. Aslında bunları toplayayım ya ben. Özellikle yeni gelen güncellemelerle bunların bloklarıyla çok iyi dekoratif şeyler yapılabiliyor. Aa, papağan var. Lan oğlum. Neredesin? Aha orada. Of. Gel omzuma gel. Nasıl geliyordu bu? Aha şundan. Gel. Heh. Lan nereye? Binsene. Tamam. Ha, yüksekten düşemiyoruz. Neredesin lan? Otur. Oturmaya da. Ha tamam. Şimdi nasıl ineceğim ama buradan? Ya gel. Gel.
Benim kuşum da şimdi kıskanmasın buna dediğimi de. Kuşumdan tatlı değil. Biz seni nasıl götüreceğiz? Gel buraya. Gel. İnşallah blok falan düşmem derken. Neyse hadi gitsin. Aha karpuz. Karpuz. Bir tane daha. Ve bir tane daha. Oha. Tamam. Ben bir aylık yiyeceğimi buldum. Şurada bir tane daha vardı. Başka var mı? Aha gel. Lütfen atlama. Tamam. Sırtımdan inme olur mu? Bak benim de kuşum var. Ben sizi tanıştırırım. Gel. Kaplumbağa da var lan aslında. Geliyormuş lan zaten bu. Gel omzuma. Seninle birlikte bineceğiz. Gel. Yem var ama. Mecbur zıplamamam lazım. Heh. Bakayım. Tamam. Gidiyoruz biz böyle. <laughs> Sonunda benim yoldaşım oldu ya. Yalnız oynayacağım diye üzülüyordum. Bir aralar şöyle bir taktik vardı. Aha. Dur şöyle yapsak daha iyi olur. Aynen, su altında sandık falan gördük mü? Hemen çok sıkıcı bir de taktik. Yalnız Atlantis'e mi geldik? Bu ne oğlum? Çok tatlı lan. Ben nereye bakarsam oraya bakıyor. Ne olur artık bir yer bulayım. Sıkıldım.
Bunlar ne oğlum? Aa. Suyun altında değişik şeyler olabiliyor. Su yaratığı da var. Ama dur. Şunları toplayayım, belki iyi olur. Gerçi ne iyi olacak. Ben şurada sanki bir adacık gördüm. Sanırım görmemişim. Lan ben buradan uzak duruyorum. Papağana bir şey olabilir. Bundan sonra daha çok video gelecek bu arada kanala. Biraz sorumsuzluk edip yeni video atmadım da oğlum bu ne, ikinci geliyor sanırım. O ne? O da mı aynısı? Yok da bunun içinden iyi loot çıkar gibi. Bakayım sandık varsa ineceğim görünürde. Yoksa hiç papağan riske atmaya gerek yok. Yok yok. Şurada biraz oturup dinlenelim. Kollarım yoruldu kürek çeke çeke. Ya da dur ya. Şuradan abo en sevmediğim biyom. Cici kuş da lan. Lan ha doğru. Lan. Tamam, en azından blok çıkarken bir sorun olmuyormuş kuşla. Ama böyle oluyormuş. Gel. Tamam. Gel ya sen benden koş. Gel. Heh, geliyor. Bu savana biyomu değil mi? Hiç sevmem. Köyleri de bok gibi. Baksana ağaçlara. Mistik mistik, değişik değişik.
Roblox'un kapanması da kötü olmuş ya. Bence bir çocuğun en özgür olabileceği yer Roblox'tu. Her türlü oyun var, her türlü insan da var. Evet, bu içinde kötü insanlar da olacak, evet. Ama sırf 2-3 kişinin yaptığı bir hata yüzünden bu yani herkesin özgürlüğünün kısıtlanması bence aşırı saçma. Elle tutulur bir yanı olan şey değil yani. Bu arada demir bulduk, çok iyi. Lan ha doğru, bu yükseklik hasarı almıyor. Omzumda da değil. Nerede bu? Neyse dur, demirleri alalım, bakacağız. İyi de demir çıkar gibi geliyor bana. Bir de demir damarındaysak tadından yenmez. Yeniyormuş. 8 tane demir. Ha. Yok ha doğru, bir tek seferde fazladan demir alabiliyoruz. Gel. O neydi? Creeper sesi geldi. Bundan gel. Ha doğru. Bunlar sanırım sesleri taklit edebiliyordu. Acaba ben ölsem ne yapacak? Korktum lan. Etrafta duyduğu sesleri taklit edebildiği gibi Creeper seslerini de taklit edebiliyor. Tabi oyunun içinde duyduğu sesleri. Mesela WhatsApp falan diyor ya Enderman. Ara sıra Enderman deyişine benzer WhatsApp diyor. Bu arada Savana biyomundan çıktık. Küçükmüş. Ama yine de görmek bile yetiyor o iğrenç biyomu derken yine buraya geldik ya. Uf, altıma ettim. Dur kuş, sana vurmayayım şimdi. Bunun ismi ne olsun arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bence Şakir olsun. Bir şey geldi aklıma. O yüzden Şakir. Siz isim bulana kadar ben buna Şakir diyeceğim.
Yani aslında şu Roblox Instagram olayı da aşırı saçma. Instagram'ın içinde hiçbir şekilde kötü bir içerik yoktu yani, benim Instagram hesabım da var. Tamam, yine bir iki kişinin yaptığı saçma videolar var. Atatürk'e hakaret, yorumlar full zaten öyle oluyor. Ama yani bu insanları yasaklamak yerine bir platformu yasaklamak bence çok saçma yani. Büyük ihtimal peşimde zombiler geliyor. Eğime bak. Meşaleyi tutturamadım. Hayır. Yeni mouse aldım ve özelliği böyle otokliker tıklıyor. Oto tıklıyor. Öyle tıklıyor işte. Tamam. Köpek evine benzedi biraz ama. Lan <laughs> ben de diyorum niye gelmedi? İskelet sesi geldi. İnşallah uyanır uyanmaz jump scare atmaz. Gel lan buraya. Ha, tamam, bir şey yokmuş. Bir şey gördüm. Oha. Eğime bak. Otur sen burada. Otur. Du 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 du. Tamam, gelebilirsin.
Bir kere creeper patlamıştı. Ondan sonra patladığı yerden de sandık çıkmıştı. Hazine sandığı. O zaman kendimi çok şanslı hissetmiştim ve sırtıma kuş geldi. Nereden inebilirim? Ya düşme işte sırtımdan. Lan. Gel buraya. Gelsene oğlum. Yürü yürü. Tamam. Tokyo, Tokyo, Oha lan, mushroom adası gördüm. Bu adalar bayağı nadir, çok da nadir değil ama nadirdi bayağı. Şu ineklerden aslında biraz şey alsak fena olmaz. Böyle yapılıyor değil mi? Aynen. Ben o zaman şöyle, hatta dur. Şurayla yapayım. Hatta dur, son bir tane daha yapayım. Bakın şimdi. Aa, devamını istifleyemedim. İçemiyorum. Ha. Bir tane içelim. Ama maalesef içemiyoruz. Daha fazla nereden alabilirim? En son bu kadar güveçi ben Craft Rise'da görmüştüm. Ondan sonra başka hiçbir yerde göremedim. Yani Craft Rise oynayan zaten anladı şu artık bir şey UHC mi ne vardı? Küreğimi geri alayım o zaman.
Şu adayı biraz keşfetsek mi? Gel lan benimle. Hemen neyse, bir işe yaramıyor zaten. Biraz acıkıp şunlardan yemek istiyorum. Bu arada eğer böyle yaparsanız da normalden daha hızlı, 2 kat 3 ya da 3 kat daha hızlı şey yapıyorsunuz. Acıkıyorsunuz. Ve normal boşluk tuşuna basılı tutmak yerine bas çek yapıyorsunuz. Tamam neyse işte bu kadar. Üşendim şimdi daha fazla yapmaya. Keşke biraz daha büyük olsa, bu odalar hep küçük oluyor da. Kuş sanırım orada. Şakir. Hemen Şakir bota binmiş. Kalk lan. Heh. Of, şu kuş. Gel. <laughs> Neyse hatta biz burada bitirelim videoyu. Şakir omzumdayken. Dur Şakir gel. Gel. Şöyle yapalım. Video izlediğiniz beğenen video izlediğiniz ve beğendiğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da atın. Bana yardımcı olacak her şeyi yapın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.